Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün tekrardan Roblox asansör oyunumuzdayız. Bugün oyundaki çoğu asansöre sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ekibi topladım. Öyle burada duruyorlar. Salak salak hareketler yapmayın oğlum. Şimdi bugün yanımda iki çırak iki kalfa getirdim. Bakalım. Bu asansörden başlayacağız arkadaşlar. Bu asansörü bileniniz vardır. Videosunu çekmiştik. Kendisi en yeni asansörlerimizden biri. Güzel de bir asansör. Hazırız. Eymen herkese FF var. Patlamayalım şimdi. Direkt FF al yap. Şöyle yapacağız arkadaşlar sağlam testini. Bineceğiz içine. Gelin oğlum. <laughs> Gelişe bakalım. 3'e gidelim. Evet, hazır mısınız? 3, 2, 1. Onun. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Garip bir şey. Abi oyun bozuldu herhalde ama. Arkadaşlar reset çekmek zorunda kaldık. Oyunu bozduk galiba bir tık. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Manzara bu şekilde. Burada biri ölmüş. Burada kabin yok. <laughs> Kapıların hepsi uçmuş vesaire. Oğlum şu ölüyü şuradan kaldırın. Burada asansörümüzün şasisi var herhalde. Şasisi buraya uçmuş. Bak bu parçayı da hatırlıyorsunuz. Vidalar falan buraya uçmuş. Polis gelmeden kaldırın şunu şuradan. Bak kapılar da buraya uçmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Rezillik. Şuraya çok bakmadan şöyle şurada gördüğünüz üzere regülatör altımız boşa dönüyor. Evet arkadaşlar, ilk asansörümüz böyleydi. Yani beklemediğim bir performanstı. Bilmiyorum niye böyle olduğunu, neyse. Yani ben buna 10 üzerinden 0 veriyorum abi. Çırağımız kuyuda öldü.
Abi regülatör dönüyor.
Ne demek dönüyor? He tamam, boşa dönüyor ya. Bir şey çıkın şuradan. Burayı boşaltın oğlum. Kimse görmesin burayı. Evet arkadaşlar, sırada daha eski bir asansörümüz olan, ismini bile hatırlamadığım bir cam asansörümüz var. Bu asansörü ben yaklaşık bir seneden fazla olmuştur yapalı. Evet, çağırın beyler asansörü, sesini bir dinleyelim son kez. Gördüğünüz üzere. A'dan Z'ye cam bir asansör. Şimdi bir girelim beyler. Eymen herkese FF var. Evet, 4. Hazır mısınız beyler? 3, 2, 1. Allah. Aha. Bu asansör biraz daha iyi gibi. Bakın bu asansör biraz daha şey kaldı. Motor şu an boşa dönüyor. Gördüğünüz üzere yani bu sefer uçup patlamadık. Bu ne oğlum?
Abi burada halat kopuyor.
<laughs> Ne? Arkadaşlar bu traveling cable kopmuş amına. Şöyle göstereyim kabinden geri kalanları. Kapımızı açalım.
Evet. Kabinden geri kalan bu. Yani ben buna en azından bir 10 üzerinden 3 veriyorum. Hem ölmedik hem kabinden birkaç parça kaldı. Eymen şu asansörü imha et oğlum. Arkadaşlar şu an fark ettik. Onun yanındaki asansör de patlamanın etkisiyle paramparça olmuş. Şöyle göstereyim size. Bunda da bir tek platform kalmış. Başka bir şey yok. Yazık oldu. Evet, sırada bu eski Luxury asansör var. Luxury Mitronik olarak geçiyor bunlar. 80'lerden kalma. Biz burada ufak modernizasyon yaptık. Sonra asansörün tuş ışıkları falan bozuldu. Öyle kaldı. 4'e basın beyler. Ben basamıyorum şu anda. Çok kalabalık bura. Yukarı çıksın. Evet. 3, 2, 1. Oo dur bir dakika bir dakika bir dakika. Kabin biraz daha iyi galiba. Bakın hala içindeler, hala içindeler. Dur, kabin biraz daha iyi. Açalım şöyle kapıyı bir. Yani. Yine bu ölmüş burada ya. Eymen kaldırın oğlum şunu şuradan. Eymen getir oğlum onu. Arkadaşlar çırağımızdan bir tanesi biraz rahatsızlandı. Mecbur böyle devam edeceğiz videoya. Yürüyemiyor kendisi. Sırada bu Kone asansörümüz var. Kone Ecodisc. Güzel bir asansör, güzel bir marka. Muhtemelen sonuçlar çok değişmeyecek ama bakalım. Binelim beyler. Gelin gel gel gel. O iyi binsin oğlum. Şu kat arasında paramparça olur çocuk, yazık. Getir onu. Getir getir getir. O dışarıda <laughs> kaldı bir dakika. TP ile kendini onu. Evet. 4'e bastık. Gitsin. Çırağımız da burada. Biraz üstündeyim ama olsun. 1, 2, 3. Oo. Oo bir dakika. Kabin duvarları kaldı gibi. Kalmadı. Platform kaldı. Bir dakika. Bu gerçekten güzel bu arada. Bu güzel. Abi bu asansöre ben bir 10 üzerinden 5 veriyorum ya. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. O patlamaya rağmen gördüğünüz üzere kabin tamamen olduğu gibi kaldı diyebilirim. Yani tamamen değil tabii de. Yine de duvarlar vesaire duruyor gördüğünüz üzere. Bu geri zekalı yine ölmüş. Eymen kaldırın oğlum bunu buradan. Yani asansörün geri kalanını şöyle göstereyim size. Gördüğünüz üzere <clears throat> platform hala sabit. Nasıl olduğunu anlamadım. Şasimiz bile düştü de platform sabit yani, gerçekten anlam veremedim çok. Eymen yazık çocuğa, kusar şimdi. Eymen indir onu oğlum. Eymen durdur oğlum şunu ya. Nerede bu çocuk? İyi misin kardeşim? Evet arkadaşlar sırada yine Luxury Mitronik gibi bir şey var. Bilmiyorum bunun ne olduğunu.
Bu ne ya? Bu direkt orijinal Luxury Armitronic. Modernize edilmemiş hali.
Abi ben buraya takıldım, gelmiyor bu.
Ya bu obez burada kalmış ya. Oğlum şu şaşıyı kaldırın. Şaşı ne ya? Neyse onu bir şekilde asansöre sok.
Ben şöyle yapayım. Bir ring çekeyim.
Bir dur, sen gir içeri, ben beringleyeceğim onu. Evet arkadaşlar, çırağımız da burada. Sapasağlam bir şekilde. Hiçbir sıkıntısı yok. 4'e gidelim. Evet. Bakalım bunda nasıl olacak. 3, 2, 1. Oo. Ya bunun yani bilmiyorum. Biraz karışık şu an durumları. Bir dakika, şu kapıyı açabilir miyiz bir? Arkadaşlar gördüğünüz üzere birazcık darmadağın oldu ya bu. Buna biri var bunun. Kuyuda biri kaldı herhalde. Arkadaşlar asansörümüzün son hali böyle. Gördüğünüz üzere bayağı paramparça oldu. Yani 10 üzerinden 1 veriyorum bu sağlamlık testine. Gerçekten kötüydü. Kapıyı da kapatayım. Eymen bunu imha edin oğlum. Şimdi <laughs> sırada cinli asansörümüz var. Görüyorsunuz. <laughs> Şöyle göstereyim. Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor. Beyler uzaklaşın bir. Bak bak. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Gidin geri. Geri gitsen oğlum. Bakın şöyle göstereyim size. Kapı kendi kendine açılıp kapanıyor arkadaşlar bak.
Abi Ege'nin anakartını bozmuştu.
Ege, Ege hanginiz? Ege gel oğlum buraya bir.
Eksik.
Şimdi kardeşim sen ne yaptın bu asansöre? Hiçbir şey. Niye böyle bu? Ellemedin ha. Eymen Bey şunu da imha edelim asansörle birlikte.
Nasıl çekiştiriyor?
Arkadaşlar Ege Eymen'i dövdü, yerle bir etti, görüyorsunuz. Böyle bir rezillik yok ya. Kalkın kalk kalk kalk. Arkadaşlar şimdi buna binsek de gider mi bir deneyelim önce. Bakayım gidiyor mu? Gitmiyor. Şöyle yapayım, kapı kapansın bir.
Abi ben infection alıp şey yapayım, deneyeyim.
Gerek yok ya. Direkt böyle patlatalım bence. Eymen herkese FF ver oğlum. Evet beyler hazır mısınız? 3, 2, 1. Yani sonuç 0 ya. Çık şuradan.
Abi bir sivil öldü.
Kim öldü?
Bir sivil öldü.
Nasıl öldü ya?
Tı.
Öldü mü yani? Kesin mi?
Öldü abi.
Lan buraları videoya koymayalım dur. Hemen imha et asansörü. Evet arkadaşlar burada da kendi kendine çalışan bir asansörümüz var. Yine anakart bayağı sıkıntılı galiba. Bunu da bir patlatalım, imha edelim hazır gelmişken. Eski zaten. Evet arkadaşlar FF al yapıyorum.
3, 2, 1. Bak çok seriydi. Bilmiyorum ya. Gördüğünüz üzere kabin yine darmadağın oldu. Ama yine bunun bir 3'ü var. 3'ü 4'ü var ya. Platform sabit. Duvarlarımız çöktü. Ama platform sabit. 3'ü 4'ü var. 4. 4 4. İmha edin beyler asansörü hemen. Evet, son olarak eski bir asansörümüz var burada.
Askeri yerlerde kullanılıyor bu.
Bozulmuş arkadaşlar. Bu direkt çalışmıyordur. Niye mühürlediniz oğlum bunu? Arkadaşlar bu asansör iptal, bu asansör mühürlenmiş. Olarak öbür asansör tamamen taklaya geldiği için bunu yapacağız. Ve açayım kapılarını. Bu da bozulmuş çünkü. Nerede bunun triangle key ya? Evet, içine geldik. Ha, bu bozulmamış, durun. Gelin içeri. Herkes içeride mi? Tamam. FF al yap hemen. 3. Oğlum gitmiyor bu, dur. 3 2 1. İşte. Tabi alan geniş olunca yıkım biraz daha az oldu arkadaşlar. Ona rağmen bir tavan mavan hepsi gitti. Ne var ne yok hepsi gitti yine. Açın oğlum şu kapıyı. Yani bunun da bir boyutundan dolayı buna ben 0 vermek istiyorum. Yani böyle büyük bir asansörden böyle bir şey beklemiyordum ben. Olmadı yani, rezillik. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş olalım o zaman. Oyunda asansör kalmadı. Yani bu oyuncular ne oynayacak? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Oyunumuzun linki ve ismi açıklama kısmında ve yorumlarda var. Bu çırağımızı da kendine getirdik bir şekilde, artık yürüyebiliyor. Evet. Bu videodan bu kadar olsun dediğim gibi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Hareketlere bak.